Merhaba, ben meme kanserinden dolayı bir yıl önce kemoterapi aldım. Şu anda hormon ve Zoladex iğne ile tedavim devam ediyor. Covid aşısı olmamda herhangi bir sakınca var mı?
Vücut bağışıklığını etkileyen tedaviler bitmiş, bir yılda geçmiş. Hormonal tedavi ve Zoladex dediğimiz tedavi bağışıklık sistemi üzerine etkileyen tedaviler değil. Dolayısıyla her iki aşı türünü de yapmamızda bir sakınca yok.
İkinci evre meme kanseriyim. Yakın zamanda ameliyat oldum. Kemoterapi alacağım. Östrojene duyarlı bir tür olduğu için tedavimi tamamladıktan sonra gebelik sıkıntı olur mu?
Tabii bu meme kanseri tedavisi uzun bir süreç. Kemoterapi bittikten sonra bu östrojene bağımlı bir kanser olduğu için östrojen baskılayıcı tedaviler de almamız gerekecek. Gebelikle ilgili tabii yaş durumuna bağlı olarak ileride kendi doktorunuzla görüşerek hani gebe kalmanın zamanlamasını değerlendirmek lazım. Tabii gebelikteki östrojen artışı ile ilgili bir takım riskler olabiliyor. Buradaki işte kar zarar oranını değerlendirerek kendi hekiminizle beraber buna karar vermek lazım.
Ultrasonum sonucunda kitle görüldü. Kanser midir?
Yani ultrasonografi sonucundaki kitle tarifi, kitle genel bir kavram. Bunların bir kısmı kanserle ilişkili olabiliyor, bir kısmı ise kanserden tamamen ilgisiz lezyonlar olabiliyor. Dolayısıyla kitle var diye kanser diyemeyiz. Bunun incelenmesi gerekiyor mutlaka.
Kemoterapi öncesinde bağışıklığı desteklemek için yüksek doz C vitamini veya ozon tedavisi verilmesi konusundaki görüşleriniz neler?
Kemoterapi öncesinde bağışıklığın desteklenmesi için hani böyle bir tedaviye uygun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz kemoterapiyle zaten bağışıklık sistemini bilerek zayıflatıyoruz. İşte tümör hücrelerini öldürüyoruz, kemik iliğini baskılıyoruz. Dolayısıyla öncesinde bu tür uygulamalara gerek olduğunu düşünmüyorum.
İmmünoterapi hangi evrede verilir? Kemoterapi ile birlikte önerilir mi?
İmmünoterapinin çeşitleri var. Birçok kanser türünde etkinliği gösterilmiş durumda. Kemoterapi ile birlikte bazen verebiliyoruz. Kemoterapi bittikten sonra da devam edebiliyoruz. Evresine geldiğimiz zaman çoğunlukla ilerlemiş hastalıkta, ilerlemiş evrelerde kullanıyoruz. Fakat bunun istisnaları var. İşte malign melanom dediğimiz cilt kanserinde hastalık erken safhada da bazen kullandığımız oluyor, hastalık tekrarlama yapmasın diye.
Kemoterapi ve akıllı ilaç kullandığım halde kanser metastaz yaptı. Bunun için başka bir tedavi yöntemi var mı?
Kemoterapi ilaçları tabii tek tür değil, farklı farklı kemoterapi ilaçları var. Bazen biri etkili olmadığı zaman diğeri etkili olabiliyor. Gene immünoterapi etkisi olmuş ama başka hedefe yönelik akıllı ilaç tedavileri de var. Tümörde yapılacak analizler sonucunda eğer uygun olur ise o ilaçlar da denenebilir. Alternatifleri mutlaka araştırılması lazım.